Çikolata da bu arada gidiyor arkadaşlar. Silah gibiymiş yalnız.
Kadir abinin kuşu abi.
Bu Kayseri kuşu mudur? Nedir bu?
Kadir abinin, Kadir abimizin.
Galerici Kadir abinin.
Ha.
Oy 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 oy. Ön perçem mi bu?
Evet.
Vallahi vura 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 attı kendini oraya arkadaşlar.
Gelir o. Yürüyerek geliyorlar tarladan.
Yürüyerek geliyorlar diyorlar abim. on numara arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir günde yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün yanımda bir misafirim var. Bugün can dostum, güzel insan, eski YouTuber'lardan Bender Alturki kardeşim misafirim oldu.
Geldi.
Bender kardeşimi de postacı yaptık.
Eyvallah Erman abi. Usta beni aşırı bu kadar hani ilgi- ilgimi çekeceğini hiç düşünmüyordum. Bir geldim, olayları dinledim Erman abiden, birkaç yere gittik. Gerçekten çok üst seviye bir şey.
Bender'i de postacı yaptık arkadaşlar.
Eyvallah.
Ee, ortak kümesçi artık Bender kardeşimizle yarışlarda şampiyonluklar inşallah yaşayacağız beraber.
Bakalım.
Şimdi bugün Hanifi abiye yanına geldik. Eski İzmir Şebap Güvercin Dernek Başkanı.
Dernek başkanı.
Hanifi abinin postalarına bakacağız. Eski şebapçı, yeni postacı Hanifi abinin kümesine geldik. Şöyle mekanı göstereyim arkadaşlar. Şu arka taraftayız. Şimdi hep beraber Hanifi abinin kuşlara gidelim. Beraber bir inceleyelim. Bu arada Hanifi abinin bir adet güvercini vardı bende. Güzel bir maraton güvercini arkadaşlar. Aydın Avcı abimizin soyundan. Onu da Hanifi abiye getirdik teslim etmeye. Mekan çok güzel. Tam bir köy hayatı. Tavuklar, kangallar, koyunlar. Harika bir ortam. Selamun aleyküm.
Vay, aleykümselam.
Ahmet Kaya'nın İzmir şubesi.
<laughs> Hoş geldiniz.
Nasılsın? Nasılsın Hanifi abim?
Eyvallah abicim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkür ederiz. Bender kardeşim, Bender kardeşimi getirdim sana.
Abi sen de hoş geldin. Hanifi ben.
Eyvallah abi.
Buyur.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyi, şükürler olsun sen abi.
YouTube çekiyorduk dedik Hanifi abi de gelip bir çekelim.
İyi ettiniz.
Herkese çektik. Bir tane çekmemiştik.
İyi ettiniz. Buyur.
Mekan, mekan çok güzelmiş abi.
Evet.
Burada arkadaşlar kaktüsler böyle karşılıyor bizi. Texas. Maşallah maşallah. Abi burada farklı cins kuşlar da var galiba.
Abi her çeşit oyun kuşları var.
Oyun kuşları var. Onlar kime ait abi?
Onlar bahçe sahibine ait.
Bahçe sahibinin oyun kuşları varmış. Arka tarafta mı kümes?
Arka taraf çok koyun. Dam orası.
Koyun var, tavuklar var.
Bu tavuklar var.
Envai çeşit arkadaşlar.
Burası Suruçlu Mehmet'in yeri.
Ha, Mehmet abimizin yeri mi?
Aradım da telefon açmadı.
Suruçlu Mehmet abimizin mekanı burasıymış. Değişmiş arkadaşlar yeni mekanı. O da uzun süredir uzun süredir şebap güvercini besleyen bir abimiz.
Ben de alayım ben. Evet.
Yılmadı, yıkılmadı, ayakta.
Yıkılmadı, ayaktayız. Asıl, asıl benim ortak kümes var.
Mehmet abim.
Şimdi birazdan oraya gideriz.
Evet.
Burada ufak bir çekim yapalım.
Tamam.
Hem postalarda birinci gelen bir kuşumuz var erkek.
Şebaplarda.
Şebaplarda.
Hemen onu da inşallah çekeceğiz.
Onu çekme, çekeceğiz.
Şimdi Hanifi abinin mekanına geldik arkadaşlar.
Mekan burası bizim postanın.
Şimdi postahane mi burası abi?
<laughs> Postahane burası.
<laughs> Postahane arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Hanifi abim de biliyorsunuz şebapçıydı. Bizim videolarla beraber postaya geçti.
Evet. Ya daha önce posta merakı vardı ama ateşlendik.
Ateşlendim bizim.
Tekrar geri geldik postaya. <laughs> Başlangıç postaydı.
<laughs>
Sonra yine posta oldu.
Yerimiz burası. Ufak bir şey.
Burası, evet, buradan arkadaşlar şey bu yukarı doğru abi hop.
Evet, açıyoruz.
Burası salım salım kapağı.
Salım kapağı oluyor.
Buraya girdi çıktısını ayarlamış. Güzel.
Evet.
Kuşlarımız içeride. Şöyle bir bakalım neleri var, neleri yok. Nasıl gidiyor abi postacılık? Uçurmaya başladın mı?
Vallahi posta uç uçuruyor.
Sen dernek uçacaksın ama ortak kümese de kuşlar vereceksin.
O, her iki tarafa da vereceğim.
Her iki tarafa da kuş var arkadaşlar.
Hem evet. Kuşlara vereceğiz.
Bir tane de biz getirdik şampiyon.
Evet.
Aydın abimizin.
Aycan abinin bak yumurta yapmış.
Oo, bunlar da Aycan Varol abimizin.
Tamam mı? Aycan Varol'un.
Varol İnşaat'ın.
Evet.
Vallahi bu kuşlar kaç kupalıydı bu? sekiz kupalı mı?
sekiz sekiz kupalıydı o.
sekiz kupalı, on kupalı bir kuşun yavrusu arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Harika bir güvercin.
O babası da yine Varol'dan almıştık.
O tarafta onlar, arkada bir dört beş tane var orada.
O, evet, o.
Bunlar O L R kuşları arkadaşlar, değil mi?
Evet.
O L R kısmı burası.
Hı. Hı hı.
Birazdan onlara bakarız, inceleriz.
Bu erkek kısmı.
Burası erkekler arkadaşlar.
Evet, beş tane bir erkeğimiz var.
Zaten beş tane yeterli galiba, değil mi?
Evet. Yeterli abi.
Bunlarda neler var abi böyle?
Bunlarda e, Volkan Şaybak var.
Volkan Şaybak var galiba. Aydın Avcı var.
Aydın Avcı var. Bir de bizim e, Bayramoğlu var.
Emin Bayramoğlu. Algavre iki bin on altı şampiyonu, şampiyon Emin abi.
Evet, evet. Şampiyon. Evet abi.
Onun kuşlarından da var.
Var.
Mimar Sinan.
Mimar Sinan Kitil.
Kittle Mimar Sinan. Evet, burada dişi ve yavrular mı?
Şurada mesela kitil. Bu dişi ve yavrular. Kitiller burada bak. Kitil biri orada, biri orada.
Oo, şuradaki kuş Kittle arkadaşlar. Van de Bulk.
Evet.
Hızlı bir güvercin.
Evet, üstteki.
Kittle ırkı. Evet, o da çok hızlı bir güvercin arkadaşlar.
Hı hı.
Kittle ırkları gerçekten.
Devert var. Devertler var ya, sende de vardı.
Oo, devertimiz var.
Devert'in yavrusu e, şu. Bu. Şu şu kalk, kalktı.
Arkadaşlar Devert de Henk Devert.
Evet.
Belga Devert firmasının sahibinin doktor.
Evet.
Ee, gerçekten o da çok kaliteli üst düzey kuşlar besleyen e, meraklı bir üretici.
O devert e, şey dişi e, erkek şeyin Emin Emin'in dişi de Devert'in yavrusu.
Evet. Artık Bender kardeşimiz de devertçi. Ona da bir Devert Porsche takımı yaptık.
Evet. Ama o yavru bu sene çok güzel vereceğim ama yetişmedi bak. Şu yavru. Çok güzel ama yavru.
Ee, yavru.
Yani stili çok güzel.
Stili mitili güzel.
<laughs>
Artık var ya yarışlarda, yarışlarda Hanifi abi.
Abi bunlar da yarıştırdık. Bunlar da şey uçurdum kuşlar.
Bunlar uçanlar mı abi?
Bunlar uçanlar ya, hepsi kendi yavrularım.
Askerler mi?
İyi mi abi? Bunlar hepsi kendi yavrularım. Bunlar en son e, sütçülerden geldi. E, sütçülerden buraya e, yirmi sekiz dakikada e, şey geldi. yirmi sekiz dakikada e, dişiler geldi. E, kırk iki dakikada erkekler geldi.
Dişiler biraz neden böyle fark ediyor abi?
Valla dişiler fark ediyor.
Daha hızlı. Ortak kümeste de ben başaran kuşların geneline bakıyorum.
Daha hızlı. Şimdi hani bunları ben şey yap, şeyden Volkan'dan geldiği için Volkan'la şey çapraz yaptırdık. Zannedersem bunlar o, orta mesafe kuşları. Yani maratonla ortaya çarpıştı. Genellikle orta mesafe kuşlar bunlar.
Burada
Ee, Kula'dan buraya bir saat on beş dakikada geldiler.
yüz kilometrenin üzerindeydi.
Evet.
İyi, gene kuşlar.
Buna yavrusunu verdim ben şeye, Suruç'a. Karaman'dan Suruç'a iki saat on beş dakikada gitti.
Müthiş. Evet arkadaşlar. Bunlar da
Buna uçan bu seneki yavrular. Yani iki bin on bir model.
Burada hangi soylardan var peki abi içeride?
Burada aynen şey Volkan'la Aydın'ı karma iksin.
Aydın abi. Aydın abiyle Volkan Şaybak e, karması arkadaşlar.
Bunun karması. Evet.
Koloni güzel. Uçumu falan zevkli oluyordur büyük ihtimalle.
O.
Değil mi? Aksi nasıl?
Vallahi her sabah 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 geliyorum, bir saat uçuruyorum. Akşam üzeri bir saat uçuruyorum. Bir saat uçmuyor, kırk kırk beş dakika uçuyor. Tabii tüy döneminde bu yarım saate düştü. yirmi dakikaya düştü. Ee, ama genellikle kırk kırk beş dakika uçuyor.
Genelde kırk beş dakika uçuyor. Şun, şunlara bir daha bakalım abi.
Sabah akşam. Ee, bunlar dişiler ve yavrular.
Abi çok para harcadın mı şimdi? Bu iş nasıl? Maliyetli mi? Yeni başlayacak arkadaşlar var. Sen hem dernek başkanlığı yaptın. Bu yılına kadar kuş besledin.
Şimdi şebapla postayla ilgili şey yaparsan ikisi birbirine denk bir e, hobi.
Maliyet mi?
Ama maliyetleri e, postanın daha ağır.
Daha ağır değil mi?
Daha ağır. Şimdi postanın sabah akşam antrenmanları var. Yeme içmeleri farklı. E, besi yemi var. Uçuş yemi var.
İdman için bir kilometre gidip gelmen lazım arabayla.
Yavru yemi var. İdman yeri var. Evet, bir de e, tabii benzin o maliyeti yüksek yani şeye göre.
Benzin oldu on liraya yaklaştı. <laughs> Ma- maliyeti yüksek. Kuşlar da genelde euro bazlı çalışıyor posta güvercinleri.
Tabii.
Yurt dışı menşeli olduğu için.
Ama şeye göre yeni başlayanlar için abi birkaç takımdan başlayabilir ama e, ekonomi yönden biraz iyi olmaları lazım abi.
Birkaç takımda başlayabilirler değil mi? Fazla açılmamaları lazım.
<laughs> Çok masraflı, çok e, şey çok.
Aynen. Aynen abi. Maliyetli bir hobi arkadaşlar.
Maliyeti fazla.
Posta yarıştırmak gerçekten ciddi anlamda.
Evet.
Bir de e, dernek uçmakla uça, yani dernek uçacağınız zaman üç dört kuşla da o iş olmaz. Yani bir elli uçan kırk uçan istiyor anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii. Şimdi beş on taneyle yarı yolda kalırsın.
Yani olmaz. En az bir kırk tane
Yani tam bitiremezse en az en azından otuz kırk tane kuş olması lazım ki uçan kuşun. Bu sene ben yirmi yirmi beşten başlayacağım ama sonu ne olur? beş mi gelir, gelmez mi? Belli değil.
kalanlar artık iyi kuşlar damızda.
<laughs> Kalanlar değil.
Orada bir kuşlar salındı abi onlar.
Tabii. Onlar e, oyun kuşları bizim.
Oo, bir gidelim abi onlara da.
Bakalım.
Postaları çektik artık postalarla.
<laughs> Evet.
Aslında şurada bir iyi kuşlar vardı. Onlardan da birkaç tane gösterelim.
Evet, onları ben
Sen bir göster abi o kuşlarımızı da.
abi
Arkadaşlar görsün. Gerçekten Hanifi abi meraklı bir abimiz.
şimdi bunlar
Ee, çok kaliteli postaları aldı.
Varol'dan aldığımız postalar şeyden gelen dişi erkek.
Varol İnşaat'ın kuşlarından arkadaşlar.
Dişi erkek. Varol'un da e, ilk yumurta onun.
Bunlar İsmet Altıntaş'tan
İsmet Altıntaş'tan e, Emin'in.
geçme kuşlar.
Evet.
Emin Bayramoğlu bir tanesinin pedigrisi.
Evet. Hı hı.
Ee, gerçekten şu kaplan olan da anne babalarında annesinde full kupalıydı, yani full dolu bir kuştu.
Bunda bir kaplan olan sekiz kupası var. Birinciliği var. E, bu da e, var e, şey Varol abi bize şey anlatıyor.
Emin Bayramoğlu.
Bayramoğlu'nun. Bunlar da bu çift de
Evet, burada böyle bir...
E, o çifte Devert'ten şey Emin e, Emin'in.
Evet, Emin Bayramoğlu Devert.
Bunlar Devert kaçma, evet.
Henk Devert'in. Burada gene bir çiftimiz var. Bunlar Volkan Şaybak.
Bura Volkan'ın. Volkan Şeybağ'ın e, şey kara baskasıyla şey. Bir de böyle hı.
Kara baskısı böyle. Bunları da buraya güzel bir takım yapmış. Maşallah abi ya. İnşallah. Orada bir erkeğimiz var. Tek mi?
Tek erkek bu, ayırdım bunu. Eşten ayırmıştım. Biraz kavgacı.
Evet, onu biraz cezalandırmış orada.
Kavgacı evet. <laughs> Evet.
Çift taneler güzel. Yeri güzel olmuş abimin. Hanifi abimize başarılar diliyoruz. İnşallah benden
İnşallah ya.
güzel sonuçlar alır. Arkadaşlar burada bir kuş cenneti bulduk ya. Geçiyorum ben bender buraya. Bu ne böyle ya? Huu! Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar ne diyorduk? Kuşçu camiası. <laughs> Of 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 of. Eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar yok böyle bir kuş. Selamünaleyküm. Takla atıyor mu bunlar, takla? Takla yok, yem yok. Oy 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 oy. Hanifi abi bu ne ya?
Abi bizim arkadaş çok meraklı e, hava kuşuna. E, iki kümes olduğu gibi hava kuşu bango besliyor. Karışık yani burada.
Abi kuş cenneti olmuş burası ya. Bu nedir böyle ya? Maşallah şunların neşesine bakın arkadaşlar. Bak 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 nasıl vuruyor. Tak tak. Bender ne diyor?
Mükemmel.
<laughs> Arkadaşlar sarı güllüler, marı güllüler. Ya Hanifi abi bir tane azman posta kırma bir şey lazım bana, dişi. Bakıcı var mıdır burada?
Valla senin toz benim benkinden veririz ya.
Yok ya, burada böyle kırma yok mu bir tane?
Var götürürüz.
Bak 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 maşallah maşallah. Kör var bir tane arkadaşlar. Azman var bir tane kör.
Ama o neyin kırması biliyor musun demin baktı?
He, kör mü?
Hayır hayır şu şu.
Hangisi abi?
Uçan hangar mı?
Azman mı?
Ee?
Maşallah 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 maşallah. Ne ararsanız var arkadaşlar. Bakın şuraya bakın. Kuş cenneti, kuş. Kuş cenneti arkadaşlar.
Erman Demirtaş.
Of of of, daha buralar çakılı. Daha buralar çakılı. Maşallah deste kuyruklar, meste kuyruklar. Abi sen bakıyorsun bunlara.
Evet.
Abi bunlar nedir böyle maşallah ya. Nasıl bir me nasıl bir meraktır böyle bu ya?
Yem yetişmiyor ya. Bizimkisi zevk abi ya.
Abi seni bir tanıyabilir miyiz?
Mahir Özer. yirmi senedir buradayım.
yirmi senedir buradasın.
Hanifi abiyle arkadaşız.
Böyle güvercin sevdan var.
Benimki merak.
Se Renk, ırk önemi yok senin için değil mi?
Uçmasalar da böyle gidiyorlar geliyorlar. Yok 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 yok.
Kör de var, topal da var, kalitelisi de var.
Evet.
Var var.
O bu ne cins dedin ya.
He.
Hanifi abiyle otururken indi buraya. Kendi geldi. Bak şu uzun gagalı var ya, postaya benziyor.
He.
Beyaz bak görüyorsun.
He, bağdadi, bağdadi.
Bağdadi Bağdadi.
Ha, bağdadi mi ne
Buraya gelen misafir kalıyor burada değil mi abi?
He gitmiyor bak.
Kalıyor kalıyor.
Hanifi abi şu da yeni geldi bak.
Hangisi?
Bak Arap var ya, göğüsü beyazlı bak he.
Ha, Arap. Sazlı olan, sazlı.
Saya gibi bir şey.
He paçaları beyaz.
Sazlı olan.
He sazlı. Bu da yeni geldi, dün geldi.
Arkadaşlar maşallah bu nedir ya?
Gelen de gitmiyor buradan.
Gelen gitmez buradan ya. Buradan gider mi? Benim kalasım kaldı, şuraya kıvrılıp yatasım geldi abi ya. Şuraya
Yer de
Günde bir
bakın.
güzel.
Teleferik karşımız arkadaşlar.
günde bir kü,
Dağ manzarası, temiz oksijen.
günde bir kümes yapıyor.
Ya hem hava kuşu için hem posta için ideal, ideal.
O hava kuşuna zaten. Şahin durumu nasıl burada?
Şan yok.
Yok değil mi?
Pek nadir. Bak ben aşağı yukarı kaç yıldır buradayım.
Çok nadir.
Ya bir sefer geldi. O da şey, atmaca şey, Şahin değil.
He, kerkenes.
Kerkenez.
Kalın kalın kanatlı.
Kerkenezlerin irisi.
Anladım.
Evet, onlar geliyor.
Çok iyiymiş ya. Gerçekten arkadaşlar. Vallahi abimiz her renkten, her desenden. Dediği gibi şebap sayayla eş almış. Karışık abim seviyor, kuş seviyor ya belli yani. Şeyinde değil bu işin.
Ya bak destek kuyruk.
Zevkinde yani. Destek kuyruk bile var arkadaşlar.
<laughs>
O kim mi? Düğünden müğünden salmışlardır onu büyük ihtimalle oradan.
Tabii düğün salonu var ya, etrafı genellikle düğün salonu.
Ee, düğün salonu arkadaşlar buranın etrafı.
Salıyorlar.
Saldıkları beyaz kuşlar burada arkadaşlar.
O yandaki taklacı olan geliyor.
Dedim geleceğizi, tavukları salmazdım.
<laughs>
Şöyle bir şuraya az bir yem at da gelsinler abi. Şöyle çekelim.
He he.
Kuru yere at, kuru yere.
Şuraya at, şuraya. Kuru yere at.
He he he.
Gel böyle at, böyle at abi. Şöyle kuruya at gelsinler.
Tavuklar bırakmaz.
Eyvah eyvah, tavuklar da geldi arkadaşlar.
Her gün salmıyordum, bugün saldım. Gel, gel, gel,
Gel.
Ya Erman da sabah aradı beni.
gel. E, bana haber verseydin tavukları salmazdım.
Olsun, onları da çekelim ya. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar taklacılar da vuruyor bakın.
Gel, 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 gel.
O güzel ama o.
Gel.
Veririz yani, isteyen olursa da veririz.
Şimdi sen bir numara söyle o zaman, sana nasıl ulaşacaklar?
Biz seninle arkadaşız ya.
Ya tamam, bir numara söyle bakalım abi.
sıfır beş otuz iki sıfır altmış dört on dokuz kırk bir.
Evet. on dokuz kırk bir.
Evet.
Abime bu numaradan ulaşabilirsiniz. Bakın. Kuş fazla. İsterseniz paket yapar göndeririz.
Evet.
Taklacıysa taklacı. Havadan gelen var. Yerden gelen var. Hediye gelen var. Karışık. Bakın benim hasta olduğum bir kuş var. Buldum burada. Küllüğü buldum. Küllü fitilli var. Bakın arkadaşlar. Hasta oluyorum şu renge ya. Yerden kalkamıyorum. Bulamadım onu, biliyorsun değil mi?
Evet.
Arıyorum bulamadım abi.
Vallahi.
Gel.
Postada o renge de hassas.
Abi çok seviyorum o küllüğü ya.
Gel, gel, gel,
Şeyler de, dövüşçüler de var bizde.
Bunlar tehlikeli.
gel.
Dövüşür. Şurayı bir çekelim bir daha şöyle. Sarılar var arkadaşlar. Bu sarılar demkeş mi oluyor? Ne oluyordu?
Evet.
Demkeş evet.
Arkadaşlar sarı demkeşler var. Bakın.
Kırmızılar da var. Kırmızılar nerede?
Bunlar orada, hepsi orada. Bak kapıda bak.
Maşallah maşallah.
Kırmızı ve sarı var. İki renk var orada. Şey.
Büyük tavuklarımız var.
Eyvah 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 eyvah. Macarlar var bakın arkadaşlar.
Macarlar güzel.
Eyvah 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 eyvah.
Senin arkadaşın ismi neydi? Oradan geldi
Oo. Küllü sende bir tane daha varmış abi ya. İki tane var küllü bak.
Var var, iki tane var.
Bir tane daha varmış. Bakın. Bir bu.
Biri o kırmızıdan çıkma, biri bu.
Bu dişi.
Güllerin yavruları da var içeride.
Onlar eşli mi? Oo, araba bakın arkadaşlar. Of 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 of. Arap da vuruyor. Yalnız gidiyor.
Gelir gelir. Yürüyerek geliyorlar tarladan.
Arap da vuruyor, tehlikeli.
Gel.
Eyvah eyvah eyvah. Vallahi tenekeler menekeler tam köy usulü arkadaşlar. Maşallah dolu. Vallahi. Daha burada bir kümes daha var, daha kapalı. Bir kümes.
O Mehmet abinin.
Mehmet abinin bir de bir kümes şebabı var arkadaşlar. Şöyle aradan çekeyim.
Manaf yok mu?
Suruçlu Mehmet abimizin. Oo, daha burada kuş var arkadaşlar. elli tane burada var. Hadi bakayım çıkın dışarı. Hadi dışarı dışarı dışarı. Dışarı. Allah Allah Allah, çikolataya bak, çikolataya. Dönüyor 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 dönüyor. Eyvah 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 eyvah. Vuran vurana.
Zevki, zevki bayağı iyi. Sen ya birader, bir minare boyu gidiyor bak.
Bir minare gidiyor. Vuruyor.
Yürü!
Yürü oğlum be.
Neydi o? Hanif abi. İnternetteki.
Vallahi. Kuş cennetine düştük arkadaşlar. Güzel bir içerik oldu. Bir, bir like alalım hemen şu videoya arkadaşlar. Bir like eksik etmeyelim. Videomuz öne düşsün. Bir like alalım. Bakın size güzel, çok güzel bir mekan bulduk.
Mehmet abi aradım bak, gel.
Harika kuşlar bulduk. Ne ararsanız var içeride ya. Yok yok bakın arkadaşlar. Yok yok. Ne ararsanız var. Çat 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 çat. Oy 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 oy. Of of, kavga çıktı. Kavga çıktı. Bu tarafta böyle bir şey oldu. Arka tarafta böyle bir şey oldu arkadaşlar. Mekan şahane ya.
Fazla da ilgilenmiyorum. Benle niye ilgilenmiyorsun diye.
He?
Havadar çok temiz havası var aynen.
Güzel değil mi? Evet Hanifi abim.
Evet abi.
Videomuzun sonuna doğru gelirken söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlara, kanalımızın takipçilerine?
Tamam.
Mesela böyle abone olsunlar mı? Like atsınlar, like atsınlar.
Tabii abone olsunlar. Like atsınlar.
Başka senin söylemek istediğin bir şey var mı camiaya?
<laughs> Valla camiye postaya başlasınlar. Posta ayrı bir zevk.
Evet. En azından birer takım, ikişer takım
E, takım koysunlar damlarına, bacalarına. Bir zevkini alsınlar. İnanırım ki herkes en sonu postaya döner.
bir gün postaya dönecek diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünlük burada videomuzu tamamlıyoruz. Şimdi bir kümesimiz daha var.
Ben yere kümesi var, şebap kümesi.
Şebap kümesi var. Oraya geçeceğiz. Çok güzel şebaplar izleyeceğiz.
Ee, e, şampiyonlarımız var.
Şampiyon şampiyon kuşlar izleyeceğiz. Çikolata da bu arada gidiyor arkadaşlar. Silah gibiymiş yalnız.
Bu Kadir abinin kuşu.
Bu Kayseri kuşu mudur? Nedir bu?
Kadir abinin, Kadir abinin bizim.
Galerici Kadir abinin.
He.
Oy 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 oy. Ön perçem mi bu?
Vallahi vura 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 attı kendini oraya arkadaşlar.
Gelir o. Yürüyerek geliyorlar tarladan.
Yürüyerek geliyorlar diyorlar abim. on numara arkadaşlar. Mekan şahaneydi. Biz buraya gene geliriz bir ara sonra.
Tamam.
Her zaman beklerim.
Güzel bir böyle
Ben hep evdeyim.
Buyurun gel.
buraya çok daha talep gelecek abi, gidelim buraya, bahçeyi çek, bahçeyi çek.
Tamam.
Buraya geliriz arkadaşlar sonra. Senin söylemek istediğin var mı bender?
Ben o yüzden geldim, bak bunu da
Kovaları, he,
Çok
attım ben.
kovaları doldurdum sen.
beğendim ortam abi ya.
Ortam güzel mi?
Bak
Gerçekten çok iyi.
Bak bir tane de havada mavimiz var.
açmıyor, gördün mü? Gidiyor sen yanımda.
Bu mavi, mavi şey.
Her yerden kuş çıkıyor.
Sen seyret bunu.
O böyle uçar.
Bir beş altı taklayla bir on beş yirmi metre çıkıyor.
Çıkıyor.
Hı hı, güzel bir kuş.
Ya burada kendi sökülse kuş daha güzel oynar ya. Var ya.
Daha güzel oynar, evet.
Tam doğal ya ortam.
Mesela açıl bak geldi şimdi. Bak geldi şimdi.
Hızlı geçti.
İnmez inmez. En az uçar o.
Geçti.
Hızlı geçti arkadaşlar.
Yarım saat, bir saat uçar. Ben uğraşmıyorum.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.